Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Bakan Dönmez yüzde doksan yedi diyerek duyurdu. Karadeniz gazında geri sayım başladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakan Fatih Dönmez, katıldığı bir televizyon programında Türkiye'nin dünyadaki emsal merkezlere göre kaynak çeşitliliği açısından en zengin ülkelerden olduğunu söyledi. Farklı ülkelerin Türkiye'den gaz alma taleplerinin olduğuna işaret eden Dönmez, kazan kazan mantığında herkesin uzlaşabildiği şeffaf bir pazar oluşturma hedefimiz var. Yıl sonuna kadar kendi haritamızı çıkaracağız. Ocak, Şubat gibi kaynak ülkeleri ve kullanıcı ülkeleri bir araya getirmek suretiyle pazarın işletilmesi için gerekli olan görüşleri alacağız ve bunları hızlıca devreye koyacağız diye konuştu. Dönmez, son günlerde enerji diplomasisi kapsamında Birleşik Arap Emirlikleri, Malezya ve Endonezya'nın aralarında bulunduğu ülkeleri ziyaret ettiklerini anımsatarak, üçüncü ülkelerle beraber çalışabilir, Afrika başta olmak üzere pek çok ülkede bizim denizdeki operasyon kabiliyetimizi artırmaktan dolayı teklif geliyor. Cezayir'le görüşmemiz olacak. Onlar da bizi davet ettiler. Bu ülkelerle bir karşılıklı işbirliğini masaya yatırdık. En kısa sürede meyvelerini alacağımızı düşünüyorum ifadelerini kullandı. Nükleer enerjinin gelecek dönemde Avrupa'nın ve gelişmiş birçok ülkenin temiz enerji kaynağı olarak öne çıkacağına dikkati çeken Dönmez, Akkuyu'da çalışmalar devam ediyor. Orada dört santral yapıyoruz. dört reaktör, dört santral demek. İlk reaktörü önümüzdeki yılın sonuna doğru işletmeye alacağız. Birer yıl arayla diğer reaktörleri devreye alacağız değerlendirmesinde bulundu. Dönmez, Akkuyu'yla başlayan Türkiye'deki nükleer enerji santrallerinin Sinop ve Trakya ile devam edebileceğini belirterek, buralarda çalışmaları devam ettireceğiz. Türkiye'nin enerji talebini planlama çalışması yapıyoruz. Trakya'da yer tespiti çalışmaları devam ediyor. Biz yer tespitlerini yaparak muhtemel nükleer projelerin lokasyonlarını vermiş olacağız diye konuştu. Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında çalışmaların devam ettiğini belirten Dönmez şunları kaydetti. Denizdeki boru hattı çalışmaları yüzde doksan yedi tamamlandı. Önümüzdeki hafta içerisinde kablolama çalışmalarını tamamlayacağız. Hedefimiz on üretim tesisi açmaktı. dokuzu tamamlandı. Mart sonuna kadar ilk gazı sisteme vereceğiz. Herkes mutfağında bunu kullanabilir hale gelecek. Karadaki çalışmalar devam ediyor. BOTAŞ oradan çıkan gazı şebekeye bağlayabilmek için boru hattı çalışmaları yapıyor. O da bu ay içerisinde tamamlanacak. Dönmez, sahada yeni keşif olabileceğini işaret ederek, Sakarya gaz sahası ve Amasra'da uluslararası firmalara sahanın rezerv değerlendirmesini yapan bir çalışma yürütüyoruz. Şu anda gelen öncü bilgiler oradaki mevcut rezervin daha yukarı yönlü güncelleneceği şeklinde. Yeni keşiflerle artış olabilir, hem de mevcut sahadaki yeni değerlendirme çalışmalarıyla artış olabilir ifadelerini kullandı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.